Sen şimdi yanımda yepyeni bir türkü gibisin. Hiç görmediğim yıldızlar gözlerine doğmuş. Bir büyüklük duygusu dağlar gibi yüreğinde. Ah biz mutluluğu böyle aranıp duracak mıyız? Yağmur hep böyle yağacak mı hatıralara? Eksik olan bir şey var sana bana dair. Belki bir rüzgar, belki rüzgardan da hafif. Ama kalbimiz yine uzak bir deniz gibi boş. Heybetli grupların belirdiği saatlerde. Sen şimdi yanımda yepyeni bir türkü gibisin. Acaba nasıl öğrenmişim, nasıl farkında olmadan? Her şey nasıl olup geçmiş, nasıl barut yağmış? Nasıl güneş vurmuş zehirlenmiş şehrin üstüne? Şimdi hangi kıyılarda gemiler demir alıyor? Güney rüzgarlarına açıp yelkenlerini. Belki bir İtalyan kızı tüfeğine dayanmış, senin gibi barışı tasarlıyor dağlarda. Mahzun esirler harp şarkıları kadar mahzun. Gizlice talim ediyor hürriyet adımlarını. Sen şimdi yanımda yepyeni bir türkü gibisin. Ah şu harp bitse rüzgar gibi bir nefes alabilsek. Kimseler kimseler çıkmasa yolumuzun üstüne. Yağmur yağsın varsın ıslansın saçlarımız. Yalnız duyulmaz olsun göğsümüzdeki darlık. Dilimizdeki kilit kolumuzdaki zincir. Ömrümüz meçhullerden meçhullere akıyor. Saatler bizim değil, kitaplar bizim değil. Bizim değil yaşamak, bizim değil hiçbir şey. Kendi dünyamızda yabancılar gibiyiz. Ya çok erken ya çok geç doğmadık mı sevgilim? Buna rağmen mutluluğa inanıyoruz.